Herkese merhaba. Kendi mayaladığımız yoğurt var. Bundan quark yapacağım. Biraz bazı şeylere ihtiyacım var. Şu büyük tencerede bir kere benmari kullanacağım. Direkt ateşe maruz bırakmak istemiyorum. Şimdi bu tencerenin altına şöyle biraz su koydum. Şunu da onun üstüne oturtacağım. Tencerenin altının altta kaynayan suya temas etmesi lazım. Ki bu yukarıdaki sıcaklık böyle 80-90 derece civarına bir yere gelsin. Şu anda değmiyor. Buradan yandan birkaç bardak su takviyesi yapalım. Şimdi böyle kaynayacak. Bekleyeceğiz. Yavaş yavaş bir ısınma sesi geliyor aşağıdan. Bakınız yoğurt da taş gibi yoğurt yani maşallah. Ara sıra karıştıracağım ama iyice bir ısının yukarıya kadar erişmesi lazım baştan. Şimdi alttaki su kaynıyor. Bunu da ara sıra karıştıracağım ki sıcaklık zaten gelmeye başladı. Bakın ben böyle karıştırdıkça yanından yanından suları gözüküyor yoğurdun artık. Şimdi bunu direkt ateşte kaynatırsanız yoğurdu aynen kesik gibi oluyor bizim. Ekşimik gibi. O yüzden daha böyle uygun bir ısıda kestirilmesi gerekiyor. Şimdi o altından kaynayacak. Bunu ısıtacak. Ben de böyle geleceğim. Ara sıra karıştıracağım. Ki her tarafı eşit olarak ısınsın ve yoğurt kesilsin. Yanlardan gördüğünüz gibi suları çıkıyor. Yavaş yavaş içindeki suyla o katı madde birbirinden tamamen ayrılması gerekiyor. Henüz daha yoğurt tanecikleri yüzüyor içinde. Evet. Sanırım tamamdır. Şöyle bir kaşıkla tadına bakayım da yanılmayalım. Biraz daha. Bir tur daha. Şimdi bu tamam. Süzmek için bir hazırlık yapmam gerekiyor. Onu bir halledeyim. Altını kapatayım vesaire.
Az önce benmaride kullandığım tencere içindeki suyu boşalttım. Bunu çok fazla süzdürmeyeceğim. Tabii kendi ağırlığından süzüldüğü kadar. Sonra bırakacağım, süzül şey yapacak, soğusun. Bu yoğurdun arta kalan suyunu da daha önce de peynir altı suyu kullanmıştım bazı yerlerde. İşte çorbalarda, yemeklerde, hamur işinde. Hatta içebilirsiniz. Bunu ziyan etmeyin. Kendi tenceresinin içine alıyorum. Şöyle. Bunun içine süzülse de biraz daha süzülür. Soğuması lazım. Bırakacağım soğusun. Suyunu kavanozlara koydum. Bezi de altına sıkıştırdım. Kendi ağırlığında biraz daha süzülecek. Hem de soğuyacak. Evet, hala ılık ama kıvam tamamdır. Gördüğünüz gibi gayet güzel oldu. Suları da soğuyunca kapaklarını ters koydum ki vakum yapmasın diye. Şöyle bir şey. Bakınız. Bunu daha sonra kullanacağınız malzemeye göre, yani şu anda içine biraz reçel ekleyip kahvaltı sofrasına koysanız son derece güzel bir şey olur. Taze kuark. Şimdi duyuyorum yoğurttan yapılmıyor bu diyenleri. Ben size bir ara bunun hakikisini de yaparım. Aslında şöyle bir şey. Almanlar bunu ekşi sütten yapıyor. Ekşi süt dediğinizde aslında yoğurt. Zamanında yoğurdu icat etmişler. Farkında değil arkadaşlar. Yoğurt yani neticede. Herkese afiyet olsun. Videolarımı beğenip abone olmayı unutmayın.